Biraz da bugün hepimizi e, çokça haberlerden e, e, rahatsız eden e, ve evde olmanın getirdiği e, sebeplerden dolayı artan bir şiddet ve taciz konusu var. E, ve bun, bunun bir kısmı da toplumsal cinsiyet temelli. E, bu noktada e, kurumların yapabilecekleri de çok şeyler var. E, çünkü e, hepimiz bir yerde istihdam ediliyoruz. E, teknik destek bağlamında e, toplumsal cinsiyet temelli e, şiddet ve taciz konusunda nasıl destekler veriliyor? Bu konu nasıl ele alınıyor özel sektör kapsamında? Sevgili Özen, bize biraz bundan bahseder misin?
Çok teşekkürler Melek. Şimdi e, e, bu pandemi meselesiyle, yani dönemiyle beraber diyelim. E, evet, çok evde kaldık hakikaten. E, evde işte e, bir yandan e, çocuklar evde. <laughs> E, küçüğünden büyüğüne, ergeni dahil olmak üzere böyle online eğitim, işte evde artan temizlik, yemek işleri vesaire katlanarak artıyor. Bütün bunlar arasında evden çalışmaya çalışıyoruz. İşte ofise dönenlerin her ne kadar önlemler de olsa sağlık açısından tedirginlikleri artıyor. Bir yandan herkes işine sahip çıkmaya çalışıyor. İnsanlarda işinin kaybetme korkusu var ve bir stres bombasına döndü herkes gerçekten. Bu tabii ki hayatın hep her alanında hep var. Stresimiz her zaman var. Ama tabii ki işte yine biraz önce bahsettiğimiz verilerle de işte evde e, ayrı, işte ayrı, stresin arttığı, buna bağlı olarak da e, halihazırda hep olan e, şiddet ve tacizin e, her alanda arttığını artık e, görebiliyoruz. Dediğimiz gibi raporlar da buna dair hani bulguları zaten e, yer veriyorlar. Şimdi evdeki e, taciz ve şiddet e, bir konu. E, işteki taciz ve şiddet başka bir konu ama hepsine mutlaka e, özel sektör olarak biz e, eğilmek durumundayız. Yani bunun tabii ki belli e, gerekçeleri var. Biraz onları da anlatacağım şimdi. Biz e, bu alanda e, ne yapıyoruz ilk başta e, hani bahsetmek isterim. E, E B R D, e, I F C ve e, C D C grupla beraber, C D C biliyorsunuz ki e, İngiltere'nin e, kalkınma finansmanı kurumu. Biz böyle bir üç e, ortak bir araya gelerek, bu konuda bir ortaklık ederek e, şirketlerde ve e, yatırımcıların yatırımlarında e, toplumsal cinsiyet temelli taciz ve şiddete e, ele almanın bir nasıl ele alınabileceğine dair bir rehber oluşturmaya çalıştık. Şirketlere ve yatırımcılara bir yol gösterici olmak amacıyla böyle bir girişimimiz oldu ve bunun sonunda bir rehber yayınladık.
Ben birazcık onu size anlatmak istiyorum. Bizim verdiğimiz, bu konuda verdiğimiz destekler biraz bunun üzerinden şekilleniyor. O yüzden de hani onu anlatarak başlamak istiyorum. Şimdi e, özel sektör şirketleri ve yatırımcılar e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizin e, iş yerleri, verdikleri hizmetler ve toplum için etki alanı çok geniş sonuçları olan ciddi bir e, sorun olduğunu giderek daha fazla kabul etmeye başladılar günümüzde. E, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizin olumsuz etkileri hem bireysel olarak e, sağlık hem de işletmelerin e, iyi oluş hali, yani esenliği üzerinde, well-being dediğimiz e, esenlik üzerinde olabiliyor. E, şirketler ve yatırımcılar için e, bu e, to, toplumsal cinsiyet temelli taciz ve şiddet e, birçok şey neden oluyor. Mesela maliyetli davalar, kar kaybı, itibar kaybı gibi bir dizi risk oluşturabiliyor. Özel sektörün bu anlamda proaktif olması, e, toplumsal cinsiyet temelli e, taciz e, ve şiddetin ilk aşamada gerçekleşmesinin önlenmesi, önlenmesine yardımcı olabilir ve eğer gerçekleştiyse azaltmak için uygun adımların atılmasına ve bu durumdan etkilenenlerin destek almasına imkan verir. İşte biz de bunları e, hep gözünde tutarak, tutarak şirketlere ve yatırımcılara yatırımlarında, projelerinde ve operasyonlarında e, toplumsal cinsiyet temelli e, şiddet ve taciz risklerini tanımlayabilmeleri, buna yönelik aksiyon alabilmelerini kolaylaştırmak amacıyla bu rehberi e, hazırladık. E, pek tabii ki bu e, özel sektörü hedefliyor ama hükümetlerin, kamu kuruluşlarının, sendikaların, sivil toplumun, kamu özel ortaklığına yatırım yapan tarafların ilgisini çekebilir. E, biz bu kılavuzu yedi bölüm şeklinde düzenledik. E, biraz böyle başlık başlık bahsetmek istiyorum daha iyi anlaşılması adına. Ee, öncelikle burada şeyi önemli, yani toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizi anlamak önemli. Neden böyle bir şeyden bahsediyoruz, ne demek? Ee, bu e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve taciz e, literatürde cinsel, fiziksel, psikolojik, e, ekonomik e, açılardan istismarı kapsayan bir dizi davranışı ifade etmek için kullandığımız şemsiye bir terim. Ee, onu diğer şiddet ve taciz türlerinden ayıran şey ise kalıplaşmış toplumsal cinsiyet tanımları üzerinden e, ortaya çıkıyor aslında ve yaşanıyor olması. Örneğin e, toplumun hani kadını ağırbaşlı ve uyumlu e, olan cins olarak tanımlaması ve sırf, sırf, sırf bu sebepten dolayı dik başlı ve isyankar bir tavır sergileyen bir kadının evde, işte veya kamusal alanda cinsel, fiziksel, psikolojik veya ekonomik istismara maruz kalması şeklinde özetleyebiliriz tanımı. O yüzden de özellikle ben hani şu anda da şiddet ve taciz olarak değil de sadece toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve taciz olarak kullanacağım. Böyle biraz uzun oluyor ama böyle de kullanmak daha doğru oluyor aslında baktığımızda bizim kontekstimizde. Toplumsal cinsiyet temelli taciz ve şiddet doğası gereği eşitsizliğe dayanıyor ve temelinde eşit olmayan güç var. Ve bu da zarar gören tarafları, özellikle kadınları bu durumda daha kırılgan hale getiriyor ve yaşadıklarını rapor etmelerini, raporlamalarını engelleyebiliyor.
Yine hep kafalarımıza yerleşmiş geleneksel yargılardan dolayı e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve taciz hep kadınlara yönelik algılayabiliyoruz. Fakat erkekler de yine e, toplumun tanımladığı erkekliği pratik edemedikleri gerekçesiyle bununla karşılaşabiliyorlar. Yerleşmiş cinsiyet tanımlarına girmeyen kişileri de e, tırnak içerisinde normal olmadıkları için e, toplumsal cinsiyet temelli e, şiddet ve taciz yönelebiliyor. E, bu nedenle şirketlerin ve yatırımcıların bunları ilk başta anlamaları ve içselleştirmeleri e, ve doğru bir yol haritası çizebilmeleri önemli e, bütün operasyonlarında. Toplumsal cinsiyet temelli taciz ve şiddet özellikle bir şirketin çalışanları arasında, tedarik zincirinde, işçiler arasında, hizmet kullanıcıları arasında, şirketin hizmetlerinin veya altyapısının kullanıcıları arasında, işçilerin aileleri ve yakın ilişkileri içerisinde meydana gelebilmesi anlamında özel sektör için çok önemli ve ilgili aslında. Yerel makamlar tarafından işçilere bu sözünü ettiğimiz tüm komüniteye veya hizmet kullanıcılarına karşı işlenmişse de ayrıca önemli ve ilgili e, olduğunu görüyoruz. Peki neden önemli? Neden önemsiyoruz? Özel sektör bunu neden önemsemeli? E, burada business case ne? E, onu sorarsak e, burada hem etik nedenlerden hem de ticari kaygılardan bahsetmemiz gerekiyor. E, ve bu iki neden birbiriyle çok güçlü bir şekilde bağlantılı. E, toplumsal e, cinsiyet temelli şiddet ve tacizin her türlü bireylerin ve ailelerin fiziksel ve ruhsal sağlığı ve iyi oluş hali üzerinde olumsuz etki bıraktığını biliyoruz. E, şirketler ve yatırımcılar bu etkilerin farkında olup e, ve bunların farkında olmaları ve e, kabul etmeleri çok önemli. Şunu kabul etmeleri önemli. E, başlangıçta göze daha az şiddetli görünebilecek toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizin değişik formlarının aslında kişilerin fiziksel, zihinsel, cinsel ve üreme sağlığına yüksek derecede zarar verici ve kalıcı bir etkisi olabilir. E, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizin bireyler üzerinde ayrıca e, negatif bir finansal etkisi de var ve bu etkiler işletmeler üzerinde zincirleme bir etkiye sahip pek tabii ki. Ne bunlar? Öngörülemeyen yüksek dava maliyetleri, yatırımcılar ve partnerler arasında güven kaybı, toplum ve e, hizmetlerin kullanıcılarıyla zarar görmüş ilişkiler, İşte iş, işçiler arasında artan devamsızlık ve işe devam etmeme durumları, düşük sağlık ve güvenlik, e, yeni iş alımlarda ve becerilerini geliştir, becerilik geliştirmelerde yaşanabilecek güçlükler ve mevcut personelin moralini yüksek tutup teşvik etmekle ilgili sorunlar ve artan turnover, yani personel devir hızı. Bunlar e, şeklinde ortaya çıkıyor aslında bunun sonuçları.
E, peki o zaman ne yapmak gerekiyor? Öncelikle e, burada belli prensipler belirlemek gerekiyor. E, prensipleri net olarak koymak ve o prensipleri izleyerek belli adımlar atması gerekiyor şirketlerin ve yatırımcıların. Burada olmazsa olmaz prensipler var ve bunlar toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizle ilgili atılacak tüm değerlendirme, önleme, müdahale etme ve izleme adımlarının temelini oluşturması gerekiyor. Biz burada şirketlere ne diyoruz rehberimizde? İlkeler ve prensipler anlamında belli temel şeylerden bahsediyoruz. Bir, toplumsal cinsiyet temelli ve şiddet e, temelli şiddet ve taciz mağduru merkezde olmak. Yani e, İngilizce'de Survivor Center, yani şimdi Survivor Centered dediğimiz, e, burada mağdur diye biz çeviriyoruz Türkçe'ye. Çünkü Survivor'ı e, sanıyorum tam çeviremeyeceğiz. Ben çeviremedim en azından. E, önemli olan mağduru merkeze almak, yani onu demeye çalışıyoruz. Kişilerin haklarına, ihtiyaçlarına ve taleplerine yönelik çalışmak gerekiyor. E, ikinci olarak güven hissi verin diyoruz. Çünkü e, kişiler zaten e, kırılgan ve zor durumda. E, güven hissi verilerek bu kişiler korunmalı. E, hangi kişiler korunmalı? Birincisi bizzat e, deneyimleyen kişiler, e, bizzat mağdur olan kişiler. İkincisi şahit olan veya rapor etmek isteyen kişiler ve buna yönelik adım atmak isteyen kişiler. E, bunun dışında e, konteks spesifik olmak gerekiyor. Yani bağlama özgü olmak gerekiyor. Yani o ülke veya bölgedeki regülasyon e, ve sosyal konteks çok önemli. Buna göre aksiyon alınmalı. E, işbirlikçi olmak önemli. İçerideki ve dışarıdaki paydaşlarla beraber çalışıp riskleri belirlemek ve toplumsal cinsiyet temelli taciz ve şiddeti bu şekilde önlemek önemli. E, kapsayıcı olun diyoruz. Çünkü daha dezavantajlı gruplar için artabilecek e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve taciz risklerini e, ancak böyle ele alabiliriz ve bu grupların e, endişelerini tartışmak için e, bağımsız, nesnel ve e, yargılayıcı olmayan ortamlara erişimlerini sağlamalıyız. Çünkü en çok etkilenebilecek gruplar dezavantaj durumlarından dolayı bu gruplar olabilir. E, başka önemli bir prensip entegre bir bakış açısı sunmak. Yani e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizi kurumun mevcut süreçleri ve yönetim sistemlerinin bir parçası olarak ele almak önemli. Yani onu böyle apayrı bir şey olarak değil de onu içeri entegre etmek önemli ve e, yine aynı şekilde ayrımcılık karşıtı prensiplerimiz, inisiyatiflerimiz varsa şirketlerde ki günümüzde pek çok artık yani neredeyse hani sürdürülebilirlik e, anlamında e, çalışan ve her yıl sürdürülebilirlik raporları yayınlayan şirketlerin hep böyle e, çalışmaları e, çok e, ana eksenlerinde yaptığını biliyoruz. Yani şirketin ayrımcılık karşıtı diğer inisiyatifleriyle beraber ele almak önemli. Yani işte kapsayıcılık, çeşitlilik çalışmalarının içerisinde onların bir parçası olarak toplumsal e, cinsi, e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizi de buraya entegre etmek önemli. Ve uzman desteği almak önemli. Tüm bu süreçlerde e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve taciz konusunda olsun, çocuk koruma, legal konular olsun, ilgili alanlar her zaman uzman desteğinden yararlanıp sürece o şekilde yön vermek e, önemli bir prensip olmalı. E, buradan sonraki aşama e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet e, ve taciz risklerinin e, ve şirket kapasitesinin ve kaynaklarının belirlenmesi ki şirketler tabii ki burada ona göre bir yol haritası çizecekler. Şimdi toplumsal cinsiyet temelli taciz ve şiddet riskleri her ülkede mevcut tabii ki. Ancak tüm kuruluşlarda bir dizi faktör şiddeti arttırabiliyor. Mesela toplumsal cinsiyet eşitsizliklerinin daha yüksek olduğu, stereotiplerin daha yaygın olduğu, partner şiddetinin daha yaygın olduğu ülkelerde, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacize yönelik regülasyonun daha zayıf olduğu, ekonomilerin daha zayıf olduğu, yolsuzluğun yüksek olduğu, iyi yönetişimin zayıf olduğu ülkeler ve bölgelerde risk her zaman daha fazla e, şeklinde e, belli araştırma sonuçları var. Buna ek olarak bir yatırımın, e, projenin veya operasyonun özellikleri de toplumsal cinsiyet temel şiddet ve taciz risk seviyelerini etkileyebiliyor. Ne bunlar? E, sayıca büyük iş gücünün olduğu, erkek işçinin yoğun olarak alımının gerekli olduğu dönemler veya geçici, kayıt dışı veya göçmen işçilere ihtiyaç olan dönemler ki buralarda tabii ki uyum problemleri yaşandığı için riskler artabiliyor. İş gücündeki, iş, iş yükündeki dalgalanmaların yoğun olduğu mevsimsel deadline'lar mesela başka bir risk dönemi olabiliyor. Malların uzun mesafelerde taşınması ve gecelemenin gerekli olduğu durumlar, arazi kullanımını gerektiren ve yerel halkla temas gerektiren projeler, silahlı güvenlik personeli kullanılan projeler, çalışma sahalarına ulaşmak için uzun veya izole yolculuklar gerektiren projeler hepsi riski arttırabilen e, durumlar aslında. Burada şirketlerin e, kapasitesi ve kaynakları temelinde bir değerlendirme yapması önemli. Hatta yatırımcılar bu analizi e, fizibilite ve due diligence süreçlerini dahil edebilirlerse çok daha sağlıklı olabiliyor. Şirketlerse bu konuyu proje tasarım aşamasında e, operasyonel konularla ilgili başlıkların altında çalışabilirler veya projelerden bağımsız iç işleyiş süreçlerinin bir parçası olarak ele alabilirler. E, aslında burada planlama ayağından bahsetmiş olduk. Yani bütün bunları e, kapsamış olduk. E, peki nasıl önleyeceğiz? Yani e, burada e, Toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizi önleme hem de yaşanan vakaları şirket içinde rapor etmenin teşvik edilmesinden biraz bahsetmek istiyorum. E, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizin tanımlanması, net mesajlarla kurum içinde paylaşılması, ilgili ortaklıkların geliştirilmesi, mesela S T K'larla örneğin, e, kapsayıcı organizasyonel yapıların geliştirilmesi ve yeterli kaynakların yaratılması önemli. E, toplumsal cinsiyet temelli e, şiddet ve tacizi tanımlayan politikaların ve davranış kodlarının geliştirilmesi, nasıl önleneceği ve yaşanması halinde nasıl yanıt verileceği, tolere edilemeyecek davranışların ana hatlarının net olarak çizilmesi, yaptırımlar ve disiplin, disiplinle net bağlantılarıyla beraber tüm prosedürlerin tanımlanması önemli. Şikayet mekanizmalarının kurulması, soruşturma prosedürlerinin oluşturulması ki bu e, toplumsal e, cinsiyet temel taciz ve şiddetin güvenli ve gizlilik ilkesi temelinde raporlanmasını teşvik edecektir. E, bunun dışında işe alım ve performans değerlendirmelerinin yine aynı temelde güçlendirilmesi ki böylece bu süreçlerde toplumsal cinsiyet temel şiddet ve taciz riskleri ele alınmış olacak. İşe alım, terfi ve performansa dayalı ücret konularında daha adil ve şeffaf bir yaklaşım geliştirilmiş olacaktır. Hem çalışanlar arasında hem de müşterilere yönelik eğitim vermek, farkındalık yaratmak başka önemli bir ayak olacaktır. Ve bir o kadar önemli şey ise e, alt yükleniciler ve tedarikçilerle çalışmak. E, ve satın alma, sözleşme, tedarik zinciri ayaklarında da toplumsal cinsiyet temel şiddet ve tacizi ele alma yaklaşımını hakim kılmak e, önemli. Şantiyelerin, hizmet teslim yerleri gibi lokasyonların fiziksel tasarımının iyileştirilmesi ve böylece riskin çalışanlar, hizmet kullanıcılar ve toplum için azaltılması da başka e, önemli bir önlem olabilir. Eminim sizlerin de e, toplumsal cinsiyet e, temelli şiddet ve tacizin önlenmesi ve raporlanmasının teşvik edilmesine yönelik sektörleriniz ve şirketleriniz özelinde ekleyebileceğiniz birçok madde olabilir. Pek tabii ki e, bu noktada bunu e, çerçeve bir rehber olarak almayı, şirket ihtiyaçlarına göre yeniden tasarlamayı öneriyoruz. E, peki şiddeti, tacizi önleyemedik. Belli vakalar yaşandı ve raporlandı. E, ne yapacağız? E, işte burada sözünü ettiğimiz en temel ilkenin devreye girmesi elzem. E, mağdur temelli bir yaklaşım. Mağdura e, saygınlığı ve itibarını en üst düzeyde gözeterek gizlilik ilkesi çerçevesinde yargılamadan prosedürleri uygulamaya koymak, mağdura ihtiyacı olan her türlü desteğe ivedilikle erişimini sağlamak, legal olsun, psikolojik destek olsun, e, ilgili uzmanları ve kaynakları devreye sokmak ve e, bu şekilde vakaya müdahale sürecini başlatmak ve sonlandırmak. E, yatırımcılar da şirketlerin söz konusu müdahale süreçlerini nasıl yürüttüklerine göre bir değerlendirme pek tabii ki yapabilirler. Çıkardıkları dersleri sorgulayıp bunu ileriki projelerde toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizi önleme ve müdahale ayaklarına nasıl katkı yapacağını değerlendirebilirler.
Son olarak peki nasıl izleyeceğiz e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizi? E, yeni riskleri ortaya çıkabilme ihtimaline karşılık düzenli risk analizi ve yeniden değerlendirme önemli burada. E, izleme e, sürekli iyileştirme için de tabii ki çok önemli. Bu nedenle şirketler ve yatırımcılar mevcut izleme e, ve raporlama süreçlerinde e, süreçlerine e, toplumsal cinsiyet temelli şiddet ve tacizi entegre edebilirler. Temel performans göstergeleri, K P I'ler koyabilirler. Burada veri toplama için bir dizi yönlem, önlem, yöntem kullanılabilir. E, belirlenen K P I'lerle ilişkili veri analizi yapılabilir. Şirket kayıtlarından, işte işçi anketlerinden, hizmet kullanıcı anketleri ve geri bildirimlerinden yararlanılarak düzenli izleme metotları oluşturulabilir. İzleme ve değerlendirme ve iyileştirme metotları kullanılabilir.
Verdiğiniz e, hem finansman hem teknik destekte de böyle bir raporlama, altyapı kurma noktasında da destek alabiliyor şirketler diye anlıyorum.
Evet, ee, şöyle aslında bu rehber e, şu an e, online'da mevcut. Hatta chat alanından göndereceğim ben. E, ilgilenen herkes detayına bakabilir.
Tamam.
Şu an gönderdim. E, bu aslında hani e, şey mevcut olan bir şey. Herkese açık, public.
Tabii.
Şirketler dediğim gibi bu bir çatı, bir rehber olarak düşünülebilir. Herkes kendi ihtiyaç ve önceliklerine göre buradan kendi yolunu çizebilir aslında. Biz zaten birebir çalıştığımız şirketlerle, finansman bağımız olan şirketlerle bunu yürütebiliyoruz. Onların talepleri ve ihtiyaçları doğrultusunda, ama bağlantımız olmayan şirketler de bunu kendileri dediğim gibi ister uzman desteği alarak veya kendi kapasiteleriyle yürütebilirler pek tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz. Hem e, rehberimizi aldık, detaylandık. E, altyapı olarak e, verdiğiniz bütün teknik destekler ve yaklaşımınızı öğrenmiş olduk. E, katılımcılarımıza da çok teşekkür ediyoruz. E, bu e, videomuzu Bin Yaprak'ta yayınlıyor olacağız. E, iş arkadaşlarınızla paylaşmanızı e, ve bu bilgi zenginliğini birbirimizle paylaşarak büyütmeyi çok hayal ediyoruz. Sevgili Mehmet, sevgili Özen, paylaşımlarınız için çok çok teşekkür ederiz. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Sevgiler.
İyi akşamlar.
Sevgiler herkese.
Hoşça kalın.
Çok teşekkürler, iyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler, ağzınıza sağlık, iyi akşamlar.
Sağ olun.
İyi akşamlar. Çok sağ olun. Hoşça kalın.